Boran.
Sıla.
Abimin yanında olacağım ama ben burada eli kolu bağlı duruyorum. Azat, abime götür beni.
Kızım, ya delendin mi sen? Ecel burnumuzun dibindeyken nereye gideceksin şimdi?
Ya baba korumalar da gelir bulunur bir yolu.
Ya Narinim, acını anlıyorum ama mümkünatı yok, olmaz. Ya senin canın benim için her şeyden daha önemli. Hem görmedin mi korumalar bahçedeki adamı koruyamadılar. Onca kalabalığın içinde bizi nasıl korusunlar?
Azat da baban da haklı kızım. Hele bir sakin ol. Gel otur şuraya, bir başka hal çaresi düşünelim.
Kızım, diyelim ki abinin yanına sağ salim gittin. E şimdi bütün genci aşireti oraya toplanmıştır. Onların elinden nasıl kurtulacaksın? Değil mi?
Narinim.
İyisin değil mi? Bir sıkıntın yok.
Sen yanımda olduktan sonra hiçbir şey önemli değil Sıla.
Boran, avukatlar umutsuz. Ne yapacağız? Ya senin suçsuz olduğunu ortaya çıkartamazsak?
Ben adalete güveniyorum Sıla. Sen de inancını yitirme. Zaten elimizde bir bu kaldı. Birbirimize olan güvenimiz.
Ben sana inanıyorum. Ve her ne olursa olsun her zaman yanında olacağım. Bundan sonra hiçbir şeyin aramıza girmesine izin vermeyeceğim.
Demek ki sevdamızın daha sınanması gerekiyor Sıla. Ama ikimiz el ele oldukça hiçbir zorluk bana ağır gelmez.
Boran, dün gece ne oldu?
Sen eve girdikten sonra karşıma o geldi. Senin hayatında olmamın sana acı verdiğini söyledi. Ben de bizden uzak durmasını istedim.
Daha sonra yanından geçip çıktım. Arabama binip uzaklaştım. Daha sonrasında ne oldu inan hiç bilmiyorum.
Anlayamıyorum. Orada ikinizin dışında birisi daha olmalıydı. Sen kimseyi görmedin mi?
Hayır, görmedim. Düşünüyorum, bir sonuca da varamıyorum. Ama bu işin içinde Cihan'ın parmağı olduğuna eminim.
Neden?
Seni eve bıraktıktan sonra eve gittiğimde Cihan telefonda konuşuyordu. Bir işler karıştırdığını anlamıştım. Şimdi taşlar yerine oturuyor işte.
Ne yapacağız peki?
Sen şimdi hemen abayla konuş. Memleketten en son kimler gelmiş hepsini araştırın.
Niye ki?
Cihan bu. Ateşi eliyle tutmaz. Mutlaka bir maşa kullanmıştır. Zaten telefonda konuştuğu adama uzaklaşması için talimat veriyordu. Demek ki adam işi bitirdikten sonra geldiği yere gitti.
Yani biz o maşanın kim olduğunu ortaya çıkartırsak sen kurtulacaksın.
Hayırlı günler.
Merhaba.
Boran Genco'yu nasıl görebilirim?
Şu karşıdaki odada kayıt yaptırdıktan sonra görüşebilirsiniz.
Sağ ol.
Bir bu eksikti.
Ha, abay.
Hoş gelmişsin Zindan amca.
Görebildin mi Boran'ı? Nasılmış? Ne diyor polisler?
Yok, Boran'ı göremedim. Ama avukat Uğur Bey'le görüştüm.
Hı.
Sorgulama bitmiş. Şimdi delilleri inceliyorlarmış.
Oğlum.
Ama Boran biraz daha gözaltında kalacak amca.
Ya ne zamana kadar böyle bekleşip duracak? Hiç mi yok bu işin bir çıkış yolu?
Zindan amca, sabırlı olup bekleyeceğiz. Şimdi avukat Uğur Bey gereken her şeyi yapıyor.
Hı hı.
Şu anda yasal süreç neyse o işliyor yani. Zindan amca, Boran'ın istediği birkaç bir şey vardı. Onları alıp geleyim ben hemen izninle. Sen de bir kaydını yaptır istersen.
Tamam hadi.
Zindan amca yakalanacaksın diye aklım çıktı. Allah'tan atlattık. Hadi bakalım Boran ne diyor?
Bu işten kurtulması için ona yardımcı olmamız gerek.
Elimizden ne geliyorsa yapacağız Sıla.
Bu işin içinde Cihan'ın parmağı olduğunu düşünüyor.
Her taşın altından Cihan çıkmazsa şaşarım zaten.
Bunun için bir adam bulduğunu düşünüyor. Senden bir araştırma yapmanı istedi. Midyat'tan kimler geldi, kimler Cihan'la bağlantıya geçti sorsun araştırsın dedi.
Sıla, araştırma yapmasını yapalım da mahkeme yarın. Yarına kadar adamı bulmamız gerek.
Yetişemez miyiz sence?